Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bozuk terazi sorularından üç tane soru hazırladım. Bu üç tane sorunun iki tanesi bana ait, bir tanesi de Bilgi Sarmal Yayınları'nın bir sorusu olacak arkadaşlar. Bozuk terazi sorularında sıkıntı yaşayan arkadaşlarım umarım bundan sonra bu problemi yaşamayacaklar. İnşallah bu problem ortadan kalkmış olacak. Kar oranını yüzde yetmiş olarak belirleyen bir tüccar elindeki ürünlerin satışını tamamladıktan sonra terazinin ürünleri olduğundan yüzde yirmi eksik ölçtüğünü fark etmiştir. Buna göre bu tüccarın bu ürünün satışından elde ettiği gerçek kar oranı yüzde kaçtır? İlk mantığımız şu olacak arkadaşlar. Birinci yolumuz. Ben birinci yol değil de ikinci yolu tercih edeceğim tabii ki. Kar oranı yüzde yetmiş olarak belirleyen bir tüccar elindeki ürünlerin satışını tamamladıktan sonra terazinin ürünleri olduğundan yüzde yirmi eksik ölçtüğünü fark etmiştir. Diyorum ki ben on kilogramlık bir ürün alayım. Ve bu ürünün bir tanesi de on lira olsun arkadaşlar. O zaman on çarpı ondan yüz lira. Bunu neden yaptım? Yüzdeyi kolay görebilmek için. Ödediğim para nedir benim? yüz liradır. Ben ne yapmak istiyorum? on liraya aldığım ürünü yüzde yetmiş kar elde edeceğime göre on yedi liraya satmak istiyorum. Peki sonra terazinin ürünleri olduğundan yüzde yirmi eksik ölçtüğünü fark etmiştir. Normalde on kilogram olan ürün ne kadar olacaktır bizim için artık? sekiz kilogram olacaktır. İkisini çarparsam ne gelecektir? sekiz kere yedi elli altı, sekiz kere bir sekiz, yüz otuz altı gelecektir. Oranım ne gelmiş oldu? yüzde otuz altı kar elde etmiş olduk arkadaşlar. Peki bunu başka bir yoldan direkt şöyle de yapabiliriz. yüz liraya aldığım bir ürünü ne yapıyorum? yüz yetmiş liraya satmak istiyorum. Daha sonra yüzde yirmi eksik tarttığı için aslında benden yüzde yirmilik bir kar oranı kaybettirecektir. Yani bunun seksen bölü yüzü zaten bize cevap verecek. Hemen hesaplıyorum. Burası ne gelmiş oldu? yüz otuz altı geldi. Yani yüz liraya aldığım ürün neye geçmiş oldu? yüz otuz altı liraya geçmiş oldu. Yani yüzde otuz altı kar elde etmiş olduk. İki yolumuz da arkadaşlar kolay bir yoldur. Hangisini tercih ederseniz oradan çözebilirsiniz. İkinci soruma geliyorum arkadaşlar. İkinci sorum, bir manav elindeki elmaları yüzde on beş kar ile satacaktır. Fakat manavın kullandığı terazi ürünün ağırlığını olması gerekenden yüzde kırk fazla göstermektedir. Ben normalde yüz liraya aldığım bir ürünle yüz on beş liraya gelmiş oldu. Yani yüzde on beş kar yapıyorum. Bir de bunun üzerinden fazla tarttığı için yüzde kırk daha fazla karım olacaktır. Yani yüz on beş çarpı yüz kırk bölü yüz. Hemen hesabımızı yapıyorum. Sadeleştirdim. yedi bölü beş. Bunları sadeleştirdim. yirmi üç. Bunları çarparsam yüz altmış bir gelmiş oldu. O zaman yüz liralık ürün yüz altmış bir liraya gitmiş oldu. Benim için yüzde altmış bir kar yapmış olurum. Böyle daha kolay olur diye düşünüyorum. Evet, son sorumuz Bilgi Sarmal Yayınlarından. Bir bakkal aldığı bir ürünü yüzde kırk karla satmaktadır.
Bakkalın terazisi yüz yirmi gramlık bir ağırlığı yüz kırk dört gram gösterdiğine göre bakkalın bu ürünün satışından elde edeceği gerçek kar nedir? yüz yirmi gramlık üründe ne kadar fazla tartmışım? yirmi dört. Yani yüzde ne kadar? Bunun beşte biri. O zaman yüzde yirmi fazla tartmışım. yüz liraya aldığım bir ürünü yüzde kırk karla satmak istersem yüz kırk lira. Bir de bunun aslında fazla tarttığı için yüzde yirmi daha bana fazla kar getireceği için yüz yirmi bölü yüzde çarpıyorum. Hesabımı yaptığımda on dört çarpı on iki ne gelecektir? yüz altmış sekiz gelecektir. O zaman yüzde altmış sekiz karım olacaktır.